Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kahvaltıyı kaçırdınız.
Dışarıda yedik bir şeyler. İyi misin taklım?
Hı hı.
Bizi de kaldırsaydınız dışarıda birlikte kahvaltı etseydik.
Yemeğe çıkarız.
Ben erken çıktım evden. Kabristana falan uğradım. Sonra yürüdük Bihter'le.
İyi yapmışsınız.
Ee, Adnancığım anneme sürprizi söylemeyecek miyiz? Eminim çok sevinecek.
İnşallah sevinir. Asistanlarımla konuştum da sizin için güzel bir ev araştırıyorlar.
Bulmuşlar bile bir iki tane.
Güzel evlermiş. Bakarız tabii. İçinize sinen bir şey olur mutlaka.
Firdevs Hanım gitmek istiyor mu ki? Niye böyle bir şeye gerek duydunuz?
Biz değil o istiyordu Nihal'cim. Tek odaya sıkıştım diye sızlanıp duruyordu. En kısa zamanda toplarız seni. Hatta eşyaların toplanırken Peyker'de kalırsın belki. Dağınıklığın içinde olmazsın böylece.
Ee, Behlül nerede? Dönmedim eve daha.
Damat bey yukarıda uyuyorlar.
İzninizle. İlaç saatim geçmesin.